Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.
Yani nasılsa çekerken bakamıyorum. Çektikten sonra bakabiliyorum. Zaten o zaman da kötü olursa silmek zorunda kalıyorum. Hani. Bunları da topladım mı? Tamam. Bank tam bitti. Biraz daha taş toplayalım. Ne olur ne olmaz ya. Taş indirme zamanı. Arkadaşlar bu arada Minecraft oynarsam rahat oynayabileceğimle emin değilim. Çünkü envanteri açınca kameranın önüne geliyor. Yani büyük ihtimal öyle olacak. İlk önce büyük ihtimal şuraya açacağız. Sonra oradan demir elde edip on demirle buraya açacağız. Bu da ne demirmiş sonunda ya. 3 bölge açtık sanırım. Oo, vay vay vay. Demir zamanı. Evet. 20 mi? 120'ye karşı gerçekten 20 mi veriyor? Orada nasıl biz şu kazmayı falan upgrade edeceğiz bileniniz varsa söylesin yani. İkiler nasıl yapacağız? Ben ışık gitti geldi gibi oldum. Allahu Ekber. Neyse. Bugünkü videomuzda şu son topladığım taşları eriterek bitirelim. Bunları da 200 eritelim. 200 derece değil yani, yanlış anlamayın. Köpeğin yürüyüşüne bak. Pıtı pıtı diye yürüyor. Videonun sonunda gösteririm. Hatta videonun sonuna gelmeyelim ya. Videonun sonu bize olmaz. 5. dakikada videosun. Oh, koydum bunları da. Orada bize bunun var açık. Arkadaşlar yoruma yazmanıza gerek kalmadı.
Ama burada ağacın ne işi var? Galiba yeniden odun yerlerine başladık. Lan bu ne? Bu ne? Bu ne? Zümrüt mü bu? Elmas lan bu galiba. Bu ne? Kıramıyor mu ben bunu? İnşallah bunların Minecraft mantığı yoktur, yoksa bunlar gitti. Yok. Yokmuş. Oo, elmas elmas elmas, çoğalt çoğalt. Çoğaltan var mı? Yok. Bu ne? Bu arada upgrade yerini bulduk baltanın. 10 tane demir lazım. Ay 30 tane. Hadi bir tane. Hadi işte bu. Bam. Bam. Ve bam. 2 level balta. Süper. Uuu, elmas balta. Bunu yapmak çok sıkıntı olacak cidden. Bunu yapmaya çalışalım bu videoda. Hani onun için biraz malzeme toplayalım. Bitirelim videoyu. Zaten az toplayabileceğim. O yüzden direkt elmas toplayayım. Yani elmas gerekiyor 100 tane onun için. Biraz zor kırılıyor ama. Nedense kazanın gücü müdür nedir? Böyle bir şey mi başladı? 200 tane toplamak yine biraz sıkıntı olacak. Çünkü sadece iki yerimiz var daha onun için. O yüzden ben biraz odun toplayacağım ve yeni yerler açacağım. Oo, hem bu ağaçlar 2-3 tane veriyor be. Oo, süper. Baksana en az 2 tane veriyor. Süper. Hem daha büyükler. Daha iyi benim için her türlü. Oo, içinden geç, içinden. Tamam, bu işi arkamdaki bölgeyi de açınca bitireceğim. Yani 200 odun ağaç daha yapacağım. Ve sonra şuradaki 3 elması kesip bırakacağım videoyu. Neyse ki bu videodan hemen sonra XPT Darkness'a başlayacağım. Orada görüşürüz arkadaşlar. Daha doğrusu yayınladığımda görüşürüz. Bu da 200 yapmış. Aç. Tamam, aç. Tamam. Git. Aç. Tamam. Açma. Bu kadar yetiyor.
Kır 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 kır. Aa arkadaşlar, ben arada kaldım. Bu ağaç yüzünden mi iki tane odun geliyor bana? Yoksa baltamı iki level yaptığım için mi? Bakayım, ilk levelde bakarsam daha iyi anlaşılır. İlk levelde iki veriyorsa baltadan. Baltadan. Baltadan abi. Baltadan. Bu arada biz burayı neden açmamışız? Küçük gibi. Yani böyle simetrik olmayan yerler midemi bozuyor derken işte bu be, bunu da bulduk. Bunu da yükseltebiliriz aslında ama videonun sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.